Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. on iki on yedi Aralık haftası Yengeç Burcu ile devam ediyorum sevgili yengeçler. Yükseleni Güneş Burcu, Ay Burcu Yengeç olan arkadaşlarım. on iki on yedi Aralık haftası seni neler bekliyor, buna bakacağız. Evet, beğenen, abone olan herkes niyetime dahildir. Sizler de niyetimize dahil olmak için kanalımıza abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın arkadaşlarım. Yengeç Burcu'm, kanalımızın süper teşekkür butonu aktif. Oradan yaptığınız destekler de sokak hayvanlarına yaptığımız desteklerin içine ekleniyor. Hangi niyetle destek oluyorsanız niyetiniz gerçek olsun arkadaşlarım. Ayrıca burçlara özel kahve tarot bakımları ve zamansız zamana aklımdaki kişi bakımları kanalımızda mevcuttur. Ee, dilediğiniz zaman gelip izleyebilirsiniz arkadaşlar. Haydi bakalım Yengeç Burcu'm, genel enerjilerin bu hafta için sana ne verecek bir bakalım. Evet arkadaşlar, özellikle belirtiyorum her videoda beğenen ve abone olanlar niyetime dahil diye. Bazıları bunun bencilce olduğunu söylemiş ama aslında ben burada gerçekten ücretsiz bir eylem yapıyorum. Bir şey almadan, sadece alma verme dengesinde kalabilmek adına emeğime karşılık beğeni atılmasını, abone olunmasını istiyorum. Ben bunun bencilce bir yaklaşım olduğunu düşünmüyorum. Bu şekilde yorum yapmış birisi. Çünkü beğenmek de ücretsiz, abone olmak da ücretsiz. Sen ücretsiz bir eylemi bile gerçekleştiremeyecek kadar bencil yaklaşıyorsun. Ama benim burada sürekli gırtlak patlatmamı ama abone olur musun arkadaşım dememi de bencillik sayıyorsun. Bunu bencillik olarak sayan ve bunu mesaj olarak yazan kişiye söylüyorum arkadaşlar. Benim e, takipçilerim, danışanlarım zaten e, nasıl bir e, incelikle, nezaketle size yaklaştığımı çok da iyi biliyorsunuz hepiniz. Evet yengeçler, kolektife bir bakın. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Kişisel danışmanlık isterseniz de videonun altında açıklamalarda bulunan linkten bize ulaşabilirsiniz. Instagram Duru alt tire fal kanalından da bize ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Genel enerjine baktığımda böyle merkezde kalmak gibi bir isteğim var. Birinin merkezinde olmak, niyetindeki kişinin merkezinde olmak, çünkü arzu enerjisini veriyor. Şu an için böyle bir taklit yapıyorsun dedi. E, huzursuzsun ama huzurlu gibi gösteriyorsun. Mutsuzsun ama mutlu gibi gösteriyorsun. Unutamadın, acı çekiyorsun ama unutmuş gibi yapıyorsun. Diyor ki taklit enerjisindesin. Aslında cehennemi yaşıyorsun dedi. Yüreğinde belki de bunu yaşıyorsun. Ve bu yaşadığın sıkıntıya istinaden de bir mucize bekliyorsun. Ve burada diyor ki mücadele de etmen gerekiyor. O mucizeyi yaşamak istiyorsan mücadele de etmen gerekiyor. Ee, ve merak etme dedi arkadaşım, tek uçluluk. Aslında aynı yöndesiniz, aynı düşüncedesiniz ve aynı istikamettesiniz. Ve burada kendine asla kızma ve bir arayış içerisinde olma. Arzu enerjisine istinaden, beklentine istinaden ee, o en büyük mucizeyi de yaşayacaksın diyor arkadaşım.
Peki klasik tarot bize ne verecek bakalım sevgili yengeçler. Kule, tılsım ası, değnek ikilisi, tılsım üçlüsü, kupa dörtlüsü, kupa kraliçesi ve değnek şövalyesi. Evet, şimdi burayla uyumlanan arkadaşım, yaşadığın yıkım var. Yıkımın üstüne de e, biraz böyle hayal kırıklığı da yaşamışsın. Kendi kendine de beklenti, beklentiye girmişsin. Öncelikle şu an için bir sessizlik hakim. E, beklentilerine istinaden sen belki oranın adım atmasını bekliyorsun. O belki senin adım atmanı bekliyor. Beklentilerine istinaden de böyle kendi kendine içsel olarak bir hayal kırıklığı yaşadığını düşünüyorsun. Ancak burada diyor ki sadece geçilmesi gereken bir süreç var. Ve sen o süreci geçmeye çalışıyorsun. Ve burada tılsım ası zaten o kapının sana açık olduğunu söylüyor. Diyor ki o sınırdan geçeceksin. O süreçten geçeceksin. Ee, ve burada e, güzel de bir başlangıç olacak. Çünkü tercihini doğru yapacaksın diyor arkadaşım. Evet, devam ediyorum. Tılsım dörtlüsü, tılsım onlusu, tılsım beşlisi, kılıç ikilisi, değnek kraliçesi, yıldız ve değnek sekizlisi. Şimdi arkadaşım burada kalbinde bir e, endişe var. Tereddüt ediyorsun bir konuda. Yani nasıl olacağına dair, olacak mı olmayacak mı, bu maddiyatla alakalı bir mevzu, işte bir paradır gelecek mi diye düşünüyorsun, mirastır olacak mı diye düşünüyorsun ya da iştir. Ee, şimdi burada diyor ki bu ikilemle alakalı biraz stresli durumlar geçirmişsin ancak gerçekleşecek dedi. Çünkü hak ettiğin bir şey ve bunun mutluluğunu hane halkınla birlikte yaşayacaksın diyor. Ve yakın vade içerisinde bu beklentinle alakalı da güzel bir haber gelecek arkadaşım. Ve dileğinin de gerçekliğini yaşayacaksın. Sadece yanındaki insanlarla bu mevzuyu çok paylaşmaman senin hayrına olacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Evet, devam ediyorum. Aziz, Kupa Kralı, Kader Çarkı, Tılsım Dokuzlusu, Araba, Değnek dokuzlusu ve değnek prensi. Evet, bu kısım uyumlanan arkadaşlarım burada e, öncelikle kadersel olarak bir sınanma evren var arkadaşım. Biraz böyle sabretmen gereken bir süreçten geçiyorsun. Huzursuzlukların var, uykusuzlukların var. Hatta bu huzursuz olduğun konuyla alakalı fazlaca yorulmuşsun. Ancak burada diyor ki birazcık sabır göstermen gerekiyor. Ee, bir haber alacaksın. Bir haber gelecek sana. Bu haberden sonra bir rahatlama yaşayacaksın. Bu haber aslında senin önüne çıkacak bir fırsat, sunulacak bir fırsat. Ee, sunulacak olan bu fırsatı da değerlendirip e, bir yol seçeceksin. E, ve seçeceğin yola istinaden de zaten bu huzursuzluk enerjisinden kurtulacaksın. Hatta sana sunulan bir koltuk, bir merdiven, bir basamak olabilir. Bu kariyerle de alakalı olabilir. Bu fırsatı da değerlendireceksin olarak gözüküyor arkadaşım. Ve devam ettiğimde bakalım Pia kartı sizin için ne söyleyecek sevgili yengeçler. Şöyle bir bakalım. Bağımlılık, özlem, tutku, raz ve mahkeme. Yengeçler, bağımlılık çalıştırdığınız ve özlediğiniz bir kişi var. Şimdi hafızandan silemediğinde eski hatıralar var diyor. Şu ara özellikle bu hatıraları daha dolu dizgin yaşıyor, hissediyor, düşünüyor olabilirsin. Ve burada diyor ki arzu edilen birisi, kavuşmak istediğin arzu edilen birisi. Bu kişinin bir takım sırları, şu an sana duyurmadığı bir takım sırları var ve konuşmanız olacak, yüzleşmeniz. Bu yüzleşmede öncelikle geçmiş bir muhakeme edilecek diyor. Geçmiş enerji konuşulacak e, ve içinden saklamış olduğu bir takım sırlar da açık bir şekilde konuşulacak dedi. Bu kişiyle seni bir yüzleşme bekliyor. Ancak her iki tarafta da bir tutku enerjisi olduğu için bu tutku enerjisi özlem duygusuyla beraber sizi birbirinize getirecek olarak veriyor arkadaşlar. Peki arkadaşım, aklındaki kişi şu an karşında olsa sana ne söylermiş? Hadi bakalım. Üç tane kart alacağım. İstediğini seç. Şu an sana olan duygularımla hesaplaşıyorum. İstediğini seç derken yorumu ilişkine göre seç. Araftayım, ne kalabiliyorum, ne gidebiliyorum, hangi yoldayım bilmiyorum ama vazgeçemiyorum dedi. Verdiğim acılara dayanabiliyorsan sen beni sevdiğin içindir. Bekletmenin korkunç zehri öldürmüyorsa yine beni sevdiğin içindir. Karşı taraf bu kartla diyor ki senin sevginden eminim. Evet, kolektifin en yüksek hayrına olsun arkadaşlarım. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Tekrar görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.